Evet, DNA ve genetik kodun geldik en eğlenceli kısmı. Gerçekten burası çok eğlenceli bir kısım.
Evet hocam.
DNA ve genetik kodda mutasyonla devam edeceğiz canlar. Mutasyon o kadar eğlenceli bir teki. Anlatacağım size mutasyonu şimdi. Mutasyon ne demek? DNA'nın kendini eşlemesi sonucunda hatalı eşleşmeler ya da işlenmemek gibi durumlarda işte kromozomlarda değişiklikler meydana geliyor. İşte bu değişiklikler size canlı çeşitliliğini yapabilir ya da işte bazı hastalıklara sebep olabilir. Canlının yapısında meydana gelen bu değişimlere mutasyon diyoruz. Hani şu Marvel evreni var ya, DC evreni, Marvel, Marvel.
<laughs> Evet hocam.
Bunların hepsi mutasyonla oluşuyor canlar. Yani bütün gördüğünüz süper kahramanların hepsi mutasyondur. Tamam mı? <laughs> Hangi süper kahramanları seviyoruz bu arada? Favorin kim? Hamza, senin favorin kim?
Hocam Spiderman.
Spiderman. Ben küçükken Spiderman'a aşık, biliyor musunuz?
Örümcek,
Çok severdim kendisini.
<laughs>
Bayılırdım ya.
Örümcek adam hocam yani.
Ama ilk Spiderman ha. Hani şu şey olan var ya, ilk Spiderman. Bu
Hocam iyi ki daha.
ilkini böyle sadece bir tane kahverengi, neydi çocuğun adı ya? Onu seviyorum. Bu sonradan çıkan değil. Ya sonradan çıkan Spider-Man'ler bana değişik geliyor.
Hocam
Evet.
bence sonradan çıkan daha yakışıklı hocam.
O daha yakışıklı canım ama bizim zamanımızda o yoktu. Bizim zamanımızda en yakışıklı oydu. Burki.
Evet hocam.
<laughs> Senin favorin ne?
Hocam benim favorim hocam Deadpool ve Black Panther bence. Evet. Deadpool ve Black Panther.
Deadpool da güzel.
Hocam en güzel Hulk var.
Deadpool çizgi romandan da şey yapıyor biliyor musun? Kendi konuşma baloncuğunu bile etki edebiliyor. Herkese müdahale ediyor.
Evet hocam. Dördüncü duvarı falan yakıyor.
Rüya senin... Evet, aynen. Rüya, seninki ne?
Hocam Thor ve Loki. Loki'yi biliyor musunuz?
Loki'yi bilmez miyim? Bayılırım Loki'ye de. <laughs> Fesatlık şeyi.
Evet.
Evet. Olması.
Hocam Hulk da güzel. Hulk.
Hocam dizisi bile var hatta.
İkisi de güzel. Hale Nur, senin favorin kim?
Hocam sayılır bilmiyorum ama Hello Kitty'yi çok seviyorum.
Kimi?
Hello Kitty'yi çok seviyorum ben hocam.
Hello Kitty.
<laughs> Sayılır mı bilmiyorum ama.
Ha. O çizgi film kahramanı. Süper kahraman. Wonder Woman var mesela. Kadın kahramanlardan. Ben şeyi seviyorum. Wanda'yı seviyorum mesela. WandaVision. Var ya Wanda.
Aa evet hocam.
Hocam ya.
Doktor Strange'le kapışmıştım.
Evet, Doktor Strange de güzel.
Hocam en güzel Hulk.
Akif Emre, senin favorin kim?
Ha.
Benim favorim yok hocam, ilgilenmem.
Efendim?
İlgilenmem hocam o tür şeylerle.
İzlemiyor mu? İzle ya, çok eğlenceli ya. Evet. Melek abi, hoş geldin. Senin favori süper kahramanın kim? Melek Rabia.
Hocam bir şey sormayayım.
Kim bir şey soracak?
Anlamadım hocam.
Senin favori süper kahramanın kim? Mesela Hamza'nınki Spider-Man'di. Batman mi? Hala Batman'i daha çok seviyormuş. Batman.
Benim de Batman hocam.
Seninki kim?
Benim de Batman.
Seninki de Batman. <laughs> Baba parası. Zengin. Batman. Her şeyin altından çıkıyor yani. Superman var işte, Spider-Man, Batman, Wonder Woman, Loki vardı. Hülya'nın Loki. Güzel bunlar ya. Bunların hepsi nedir? Mutasyon sonucunda oluşuyor. Yani canlı yapısında meydana gelen değişimler. Peki bu değişimler nasıl oluyor? Böyle iki kişi geliyorlar. Diyorlar ki guanin karşısına sitosin gelecek ya. Al. İşte bu DNA'nın kendi düzeltmesi. Hatalı şeyi düzeltmesi. DNA kendi eşlerken bakın. Eşlerken nasıl oluyor? Böyle oluyor, tamam mı? DNA kendi eşlerken. Yanlış eşleşme bu şekilde tamir ediliyor canlar. Her zaman tamir edilebilir mi yanlış eşleşme? Hayır. Yani iki tarafta karşılıklı yanlış eşleşme varsa tamir edebilir. Ama iki taraf boşsa tamir edilemiyordu hatırlarsanız. Kromozomun içerisindeki DNA'lar bu şekilde yanlış eşleşmeler tamir edilebiliyor canlar. Mutasyona ikiye ayrılıyor. Bakın bununla ilgili soru net gelir. Der ki size denemelerde. Mutasyonlar kalıcı mıdır yoksa geçici midir? Eski haline getirilebilir mi? Diye gelir.
Hocam
Burası çok önemli bak. Mutasyonlar her ikisi de aslında olabilir. Kalıcıdır. Eğer eşey üreme hücrelerinde, eşey hücrelerinde, üreme hücrelerinde oluyorsa kalıcı. Ama vücut hücrelerinde meydana geliyorsa geçicidir. Mesela benim altı parmağım var. Altı parmağım var. Benim altı parmağım, beş tane var da siz altı sayın, tamam mı? Altı parmaklı olmam sadece beni ilgilendirir. Nesilden nesile aktaramam yani. Benim çocuklarım altı parmaklı olacak mı? Hayır. Olmayacak, tamam mı? Mesela diyelim ki ben ikizimle yapışık bir halde doğdum. Sonra işte beni ameliyatla ayırdılar. Benim çocuklarım ikiziyle yapışık halde mi doğacak? Hayır. Çünkü üreme ana hücresinde meydana gelmemiş. Ama diyelim ki anne karnındayken bir bebek işte ya da hamilenin en başında olsun. Üreme ana hücresinde radyasyon sonucunda bir etki oldu. O zaman ne oluyor? Mutasyon geçmiş oluyoruz. Değil mi? Ne olacak? Ya bebek ölecek ya da süper kahraman olacak. İki ihtimal var. Canlar.
<laughs> Evet hocam.
Tamam mı?
Yok ama
İki ihtimal. Ama süper kahraman olduğunu hiç görmedik. Genelde ölüyorlar.
Hocam belki de saklıyorlardır süper kahraman olanları.
Bilmiyorum 21. bölge miydi neydi? Oraya bakalım.
51. bölge hocam.
51. bölge. <laughs> Bakmak lazım. Saklıyorlar mı?
Evet. Vücut hücresinde meydana geliyorsa kalıcı değil. Yani nesilden nesile aktarılmıyor. Üreme hücresinde meydana geliyorsa ne olur? Kalıtsaldır. Tamam mı? Kalıtsaldır. Yani yavru bireyleri biz aktarabiliriz canlar. Heh, şuraya bakmadık. Şimdi mutasyon ne sağlar? Mutasyona bakın en büyük etken radyasyondur. Radyasyon en büyük etken. Çünkü net etki sağlar. X ışınları, sigaranın katranı, yani sigara kullanma. Özellikle hamilelik döneminde ya da işte çok gençken sizin yaşlarınızda başlayıp böyle işte ergenliğe kadar giden olan süreçte, ergenlikten sonraki işte evlenmeye kadar olan giden süreçte sigara kullanmak, yüksek sıcaklığa maruz kalmak, işte ultraviyole ışınlara maruz kalmak, güneşten gelen zararlı ışınlara maruz kalmak, ateşli hastalık geçirmek küçük yaşta, katkı maddeleri çok fazla tüketmek. Mesela noodle çok büyük bir tehlike sizin için. Besleyici hiçbir değeri yok ama bağımlı yapıyor sizi. Hiçbir anlamı yok noodle'ın canlar. Ama bağımlı yapıyor. İçerisindeki katkı maddeleri ne yapıyor? Ne kadar yerseniz yiyin doymamanıza sebep oluyor. Ve sürekli istemenize sebep oluyor. Yine ultraviyole ışınları söylemiştik zaten canlar. Oluşan mutasyonlar farklı genetik özelliklerin ortaya çıkmasına sebep olur. Bakın mutasyonlar iyi yönü de var, kötü yönü var. Kötü yönü insanları hasta eder. İyi yönü çeşitlilik sağlar. Bazı insanları da hasta etmez. Bazı canlıları da hasta etmez. Mesela şöyle bir çiçek özel bir çiçektir değil mi? Mesela bakın
Evet hocam. Evet.
farklılık sağlar.
Yarası mandalina.
Bakın Van kedisi, Ankara kedisi. Mesela burada Ankara kedisi var. Çok tatlı oluyorlar. Bunlar nedir? İyi yönleridir. Kötü yönleri orak hücre anemisi mesela. Bunlar mesela farklı kötü yönleri bunların hastalıklara sebep oluyor. Yani iyi yönleri de var, kötü yönleri de var. Bak mutasyonlar kalıcı olabilir, kalıcı olmayabilir. Yani nesilden nesile aktarılabilir, aktarılmayabilir. Vücut hücresinde ise aktarılmaz.
Hatırlamıyorum.
Üreme ana hücresinde ise aktarılır. Kalıcı olabilir, kalıcı olmayabilir dedik. Yani mutasyonlar iyi olabilir, kötü olabilir. Eğer iyi ise gençler dediğimiz gibi farklılık yaratıyor ya da süper kahraman olmasını sağlıyor. Kötü ise eğer mutasyon, kötü bir mutasyonsa ya sağlığınızı bozar ya da öldürür. Tamam mı? Ya sağlığınızı bozar ya da öldürür. Şimdi bakın ağır metaller vücutta mesela midye yiyorsanız eğer midye mesela çıkan derinliği kontrol etmeniz gerekiyor. Bu arada derste olan arkadaşlarım kameralarını açarsa çok güzel etkileşim sağlarız. Berat'cığım, Minnoş hoş geldin.
Hocam ben midye olayını anlamadım.
Hangi video olayını?
Midye dediniz ya hocam.
Ah, midyeyi anlatacağım. Barancığım hoş geldin, kameranı aç. Burada olanlar kameralarını açarlarsa çok iyi olurlar. Açın kameraları. Melek Rabia, Halinur. Açın bakayım.
Midye yeniyor.
Göreyim.
Midye olayı şu demek. Bakın canlar, denizde ağır metal oranı fazladır. Ağır metaller midyenin içerisinde birikirler. Midyeyi ne kadar derinden çıkartırsanız o kadar az ağır metal var içerisinde. Çünkü midyeyi biliyorsunuz hani denizin içerisindeki organizmalar içerisine çekiyor, onları sindiriyor, geri boşaltıyor. Ve midyede ağır metal birikiyor. Balıklarda da öyle. Yüzey balıklarını yemek, ağır metal ne demek?
Ağır metal.
Mesela alüminyum, işte nedir?
Hmm.
Civa olabilir. Başka vücuda girdiği zaman zehirleyici etki yapan metaller denir ağır metal.
Hmm, anladım.
İşte bu yüzden midye mesela tüketmek
Aşırı tüketmek tehlikeli mi?
tehlikelidir. Mesela hamilelere asla önerilmiyor. Asla küçük çocuklara, tabii küçük çocuklara asla önerilmiyor.
Öyle mi?
Küçük çocuklara midye tüketmek.
Hı.
Çünkü vücutta biriktiği zaman ağır metalle atamıyorsunuz. Mesela vücutta üre biriktiği zaman su içip atabiliyorsun ama vücutta ağır metal biriktiği zaman atamıyorsun. Vücuttan çıkartamıyorsun onu.
Hiç yöntemi yok mu hocam?
Mesela yok maalesef. Yani bilinen yöntemleri yok. Keşke olsa. Vücudumuzdaki ağır metallerin hepsi atabilsek.
Ameliyatla çıkmıyor mu?
Hayır, ağır metal dediğimiz şey böyle kanda çözülmüş metal olarak düşünebilirsiniz canlar.
Ha, anladım.
Hatta son yıllarda yapılan araştırmaya göre kanda çözülmüş mikroplastikler bile bulmuşlar, biliyor musunuz?
Evet hocam, zaten insanlar her yıl bir kredi kartı kadar plastik yiyorlarmış.
Evet, mesela şu pet şişeler var ya, uzun süre su içerisinde beklerse bu plastiği çözüyor ve mikroplastik oluyor içerisinde.
Evet hocam.
Bunlar vücuda atılmayan maddeler canlar. Atılmadığı için vücudu zehirliyor. Begüm'cüm hoş geldin. Evet. Baran hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Berat sen de hoş geldin.
Hocam, ağır metal deyince aklıma şey geldi.
Canlar.
Mesela bebekler deterjan falan yuttuklarında anneler şey yapıyorlar, yoğurt yediyorlar geçsin diye. Onlar da mı ağır metal oluyor?
Oo, çok yanlış biliyor musun? Bir insan mesela benim eşim bir gün, canlar hemen anlatayım hikayeyi. Bir bardak su. Böyle dersten çıkmışım, o kadar yorulmuşum ki böyle 10 saat derse girmişim. Bir bardak su getirdi bana. Ben de işte etrafı temizlemişim falan. Tezgaha da çamaşır çaydanlığı koydum. Çaydanlığın dışına da böyle yağ çözücü sıktım. Asperox var ya hani marka olmasın ama sıktım.
Evet.
Geçtim içeriye, dedi ki dur sana su getireceğim dedi. Tamam dedim. Kocaman bir bardağa su koymuş. Çaydanlığı da ocağa koymuş. İyice ısıtmış. İçerisinde Asperox var bu arada. Bardağı birazcık ondan hani su sıcak olsun diye koyup bana getirmiş. Bir yudum aldım.
Dedim bu suda bir tuhaflık var. Dedim bir şey yok. İç. İkinci yudumu aldım. Ben hastanelik. Canlar. <laughs> Yani anne baba, anneleriniz babalarınız tezgah koydu. Hiçbir şeyi öylece kullanmıyorsunuz. Bu bir. İkincisi, bebekler dedim Burak'cığım, deterjanlı bir şey içerse yerse yapacağınız tek iş direkt acil götürmek.
Hocam.
Evet hocam, yoğurt yemek şey yapıyormuş.
Kesinlikle
Şeye geçiriyormuş hocam, ismini unuttum.
asla hiçbir şey yedirmiyorsunuz.
Hmm,
Asla hiçbir şey içirmiyorsunuz. Direkt hastaneye yetiştiriyorsunuz. Tamam mı? Bunu unutmayın.
evet hocam.
Ve asla tezgahta gördüğünüz böyle pet şişelerin içerisindeki suları içmiyorsunuz.
<laughs>
Çünkü annelerimiz çok sever içerisine çamaşır suyu koymayı. Çok severler. Plastik şişenin içerisine çamaşır suyu koymak. Küçükleri oluyor ya bunların. Koyarlar.
Evet hocam.
Asla içmiyorsunuz. Tamam mı? Asla. Anlamazsınız böyle birden bir dikersiniz Allah korusun.
Ay.
<laughs> Yapmıyorsunuz, tamam mı? Evet, radyasyon canlar yine mutasyon sebep olur. DNA'daki bölünmedeki kalıcıdır. Kimyasal maddeler mesela çok fazla deterjan kullanmak evin içerisinde. Bunlar yine mutasyon. Akraba evliliklerinde hani çekinik genler bir araya çok daha fazla geleceği için mutasyonlar görülebilir. Röntgende yine aynı şekilde canlar. Röntgen, MR, MR'da olmuyor da röntgende daha fazla oluyor. MR'da hani onun içeriğini çok fazla bilmiyorum. Alt ve çekinik genle taşınıyor bunların hepsi canlar. Mutasyonlar. Albinoluk mesela canlar. Beyaz ol, bembeyaz ol. Doğada böyle bir şey var albinoluk canlar.
Evet hocam. Bizim sınıf arkadaşımız da albinoydu. Bembeyazdı hocam.
Bembeyaz. Çekinik genlerin bir araya gelmesiyle oluşuyor ve albinoluk bembeyaz renk pigmentlerinin oluşmaması anlamına geliyor. Doğada aslında albino olan hayvanlar var bu şekilde. Bu albino olan hayvanların yaşam standartı çok düşük oluyor. Yani diğer canlı avlandığı zaman ilk bunları avlıyorlar. İlk bunları yiyor.
Ha.
O yüzden albino insan doğada yaşam şansı biraz daha düşük oluyor. İnsan değilse tabii ki. İnsansan her türlü yolu buluyorsun. Down sendromu.
Hocam bir Heh.
Evet.
Bir de hocam sanırım albino olunca şey olabiliyormuş. Hani gözleri yani ileri seviye albinolukta hocam gözleri titreyebiliyormuş bayağı.
Evet, hatta görmeme gibi durumlar oluşabiliyor. Mesela renk pigmentleri oluşmadığı için gözde albino insanlar çok daha az görüyorlar bize göre.
Hı hı.
Görme seviyeleri çok daha düşük oluyor. Gözlükle falan da düzelmez yani.
Hocam onlar da renk körlüğü oluşuyor yani.
Efendim Hamzacığım?
Hocam onlar da yani renk körlüğü oluşuyor.
Renk körlüğü bambaşka bir şey. Bu Down sendromu, albinoluk durumu da göremiyorsun.
Hiç böyle mesela çok böyle az görebiliyorsun.
Yarasa gibi.
Yani çok az gördüğünü düşün. Yarasalar zaten sesle haberleşiyorlar ya. Down sendromu ise kromozomların birbirinden, kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılmaması durumunda oluyor.
Evet.
Yani bizden bir kromozom daha fazla oluyorlar Down sendromunda. Hemofili kanın pıhtılaşmaması. Yani bir yerin kesiliyor, tamam mı? Sürekli oradan kan akıyor. Sürekli.
Aa,
Ölüyorsun yani. Durduramıyorsun. Orak hücre anemisi de bakın şu orak hücre anemisi daha az oksijen taşıyacak. Ve daha az oksijen taşıyacağı için bu insanlar yaşam standartları çok daha düşük olacak. Orak hücre anemisinde.
evet, evet.
Altı parmaklılık, yapışık parmaklılık, tavşan yarık dudaklılık, kanser hastalıklarının tümü, dört boynuzlu keçi, iki başlı kedi, yılan ya da işte beş ayaklı kedi vardı geçen yıllarda, hatırlıyor musunuz? Beş ayaklı kedi doğmuştu. Gördünüz mü siz onu?
Evet, evet hocam, evet, evet görmüştüm.
Gördünüz.
Beş tane ayağı vardı.
Evet, onu ameliyat etmişler.
Görmüştüm.
Ameliyat etmişler onu.
Evet hocam, onu da gördüm.
Hocam şu ne oluyor?
Beş ayaklı kedi. Haberleri falan çıkmıştı.
Şu hocam. Hocam insan.
Yok yok kedi.
Niye?
Miyav. Miyav miyav. Kedi.
Hocam yok yok, ekrandakini diyorum ben.
Şu mu hocam? Şu mu?
Yok yok o değil canım. O insan. O ayak değil ya. Altı parmaklılığı gözü. İki el, iki ayak var orada. <laughs> Kızlar, gençler. Kızlar siz niye sesiniz çıkmıyor? Azıcık şey yapın ya. Müdahale edin. Begüm. Hale. Rüya. Melek abi ya. Az ses verin. Gençler
Hocam ne söyleyin hocam?
bu iki el iki ayak. Canlar.
Hocam ben onu dememiştim. Şunu demiştim ben.
Neyi?
Ha.
Bunu hocam.
O da ayak. Ona da ayak.
O da mı yok hocam?
O da ayak. Evet.
Ha.
İnsan ayağı.
Biraz değişikmiş hocam.
Şey, çocuğunun ayağı herhalde. Aynen, dışındaki babasının, içindeki de.
Yani çocuk.
Oo.
Aynen çocuğun ayağı. İşte eksik ya da fazla organlı doğmak.
Hocam
Mesela bazı insanların iki tane karaciğeri olabiliyor. Ya da işte bazı insanların tek böbreği doğuyor. Tek böbrek doğuyor. İşte renk körlüğü gibi hastalıklar canlar. Genetik hastalıklarda. Yararlı mutasyonlara bakalım. Hep kötü mutasyon mu var?
aa
Hayır. Yararlı mutasyonlar var. Kırmızı ve beyaz gözlü sirke sinekleri. Eğer ki bak yaşama şansını arttırıyorsa mutasyon yararlı mutasyondur. Senin için iyi bir şeydir. Yeni kalıtsal özellikler oluşur ve yeni canlı türlerin oluşmasına yani çeşitliliğe sebep olur. Hani 7. sınıfta mayoz ve mitoz bölünmeyi <coughs> anlatmıştık ya size.
evet evet.
İşte mayoz bölünmedeki çeşitlilik gibi mutasyonlar da işte canlıdaki biyoçeşitliliği sağlıyorlar canlar. Mesela şuna bakın. Normalde lahana böyle ama mutasyon geçirmiş lahana böyle. İyi bir şey.
Hocam şey gibi. Bir tane adam şeyleri büyütüyordu ya. Nohutları hocam.
Hadi. Nohutları.
Evet.
Onun gibi olmuş hocam.
Bayağı büyük yani. Mesela şunu yesek bizim aile doyar şuna. Şunu da işte akrabalar falan çağırsak komple doyarız şuna da.
Hocam tam turşu yapmalık.
Hocam açtım.
Aynen öyle.
Hocam o zaman Türk anneleri falan, Türk kadınları bir lahana alırken mutasyon lahana alıyor pazardan yani.
Evet. Hı hı.
Bu hepsi mutasyonlu oluyor o zaman.
Evet. <laughs> Evet. Büyük olanları seçiyorlar genelde. Küçük olanları seçmiyorlar.
Evet.
Mutasyon geç.
Bunların ben normal lahana olduğunu zannediyordum. Mutasyonluymuş.
Mutasyon
Hocam ben de aradım.
iyi bir şey canlar. Bitkilerde mesela mutasyon geçirmesi eğer hacim kütle artışıyla oluyorsa bu bitkinin daha büyük olmasına sebep oluyor ve daha fazla beslenmenize sebep oluyor. Çünkü bunlar taneyle satılıyor. Mesela tanesini eskiden ne kadardı? İşte 20-30 liraydı, şimdi bilmiyorum da işte o 20-30 liraydı. Uzun zamandır sarma yapmamışız. O aklıma geldi. Hiç demiyorsunuz hocam sarma yapalım size de çağırın diye.
Hocam bence bundan daha çok sarmadan çok şey yapılır hocam. Turşu yapılır bence.
Turşusu da güzel olur canım.
Hocam bize
Tamam hatta.
Hocam Adıyaman'a gelirseniz ısmarlarız.
Oo gelmez miyim Berat'cığım? Ara tatilde gelirsem görüşelim. Yemesin.
hocam bu büyük olanla hem sarma yaparız hem dolma hem de turşu yaparız hocam.
Her şey yapılır. Her şey yapılır. Yararlı mutasyonlar hayvanlarda ve bitkilerde ürün verimliliğini artırır. Daha büyük bitkiler oluşmasını, daha çok tohumlu bitkiler oluşmasını sağlar. Daha dayanıklı ve lezzetli sebzeler, meyve ve sebzeler oluşmasını sağlar. Ve bakterilerin antibiyotiklere karşı direnç kazanmasını sağlar. Bakın, bakterilerin antibiyotiklere karşı direnç kazanması bizim için kötü ama bakteriler için iyi bir şey canlar. Mesela biz antibiyotik kullanıyoruz ya, bir hafta kullandık antibiyotiği. İkinci defa aynı antibiyotiği kullandığımızda etki etmiyor.
Evet.
Etmiyor.
Aa. İlaç firmaları bunu söylemiyor mu hocam?
Söylüyorlar. Zaten doktorlar değiştire değiştire veriyorlar ya. Hep aynı antibiyotiği veriyorlarsa değiştirip değiştirip veriyorlar canlar.
Hmm.
Evet. Ara verelim mi yoksa böyle devam edelim? Ara ver, devam edersek böyle kapatıp açmam lazım.
Bence devam hocam.
O zaman kapatıp açıyorum.
Fark etmez hocam.
Hemen herkes vaktinde geliyor.
Tamam hocam.
Tamam, bekliyorum. Herkesi vaktinde bekliyorum. Aratmayın. Ararım.
Hocam onu mu vereceğiz?
Hemen geliyorsunuz. Hemen hemen hemen. Koşun gelin.